Cüzdan doktoru musun? Cüzdan mı çalıyorsun?
Evet abi.
Böyle doktor mu olur lan?
Yapma, ben seni tanıyorum abi. Çok iyi biliyorum seni.
Harbi doktor musun dayı sen?
Abi aile hekimiyim abi.
Ayda. Dayı kulak burun boğaz ha?
Abi ben sen bizi bitirirsin. Sen bizim içimizden geçersin.
Sen az değilsin ha. Şş. Sen az değilsin. Yatırıyor mu karı kız?
Sen ne yapıyorsun abi? He? Abi o işleri sen yapıyorsun. Ben değil.
Var mı?
Sen de abi o işler bende değil.
Var mı lan? Var mı?
Sen de sen de.
Kanka nasıl? Maaşlar ne durumda şu an? Aile hekimi ne kadar alıyor?
Abi seksenden başlıyor ya. Bu aralar bir de şey var biliyor musun abi?
Ne diyorsun ya? İyi paraymış ha.
Ee, Avrupa'ya yoğunluk var.
Şaka yapıyorsun.
Abi orada maaşlar yüksek ya. E, Döviz yok.
Kanka peki niye yükseltmiyorsun dalını? Cerrah falan niye olmadın?
Abi zamanla hemen olmuyor işler.
Ha, yani biraz hizmet etmen lazım o zaman.
Abi ki hizmet edeceksin, ondan sonra bir sınava gireceksin tekrardan falan.
Anladım birader. Anladım. İyi kardeşim. Var mı bir isteğin benden?
Abi kendine iyi bak. Allah'a emanet ol.
Allah'a emanet dayı, görüşürüz.
Abi görüşmek üzere.
Doktor abi, saygılı olun. Tıp doktoru yani, doktora saygılı olmak zorundasınız arkadaşlar. Doktor yani, anladın mı?